Evet SaSe TV izleyicileri, bugün sizlerin karşısında yine ben Sadık Mirza olarak karşınızdayız. Servet'i soracak olursanız o bu aralar bu videoda çıkmadı. Herhalde iş falan çıktı, onu da tam bilmiyorum. Aradım da gelmedi. Ya böyle video mu çekilir gibisinden şeyler söyledi. Ama olabilir. Biz SaSe TV'yiz. Bir TV'de her şey olması gerektiğini düşünüyoruz. Daha doğrusu ben öyle düşünüyorum. Şimdi sizlere şey yapacağım. Şu gördüğünüz gibi bu şeylerin, deodorantların burada ne işi var? Deodorant reklamı mı yapmaya geldin? Gibisinden şeyler söyleyebilirsiniz bana. Şu gördüğünüz şunun gibi benzeri böyle spreyli deodorantlar. Piyasada zaten çok. Bu da çok zaten. Bu spreyli deodorantların hiç içini merak ettiniz mi? Gerçekten ben bu videoya başlamadan önce merak, acaba içinde ne var? Bir anlık meraktı. Açmaya ve işte kırmaya falan çalıştım içini. Şu gördüğünüz deodorantın içinde ses de geliyor. Şu ses diyeceğiniz ses sıvı mı yoksa katı mı yoksa gaz mı? Bu üç durum halinde ne dersiniz? Bunu yorumlarda belirtirsiniz. Zaten videonun sonunda kadar izlerseniz sıvı mı gaz mı olduğunu size söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar kırdığım şey geleyim. Yardığım, daha doğrusu kırdığım deodoranta geleyim. Bu deodorantı kırdım. Şimdi biraz içini şöyle göstereyim. Net görünüyor mu şu an tam bilmiyorum. Görünüyorsa. Şu şekilde içi biraz sarı ve alüminyum folyo gibi bir şeyle kaplamışlar. Hafif böyle yağlı bir kısım. Yağlı bir şeye benziyor. Şey olarak soracak olursanız ondan sonra bu içeri kısmı birazcık bunun gibi dediğimiz bu sıvıdan da daha da sıvı, daha da sıvı toz partikülleri diyebileceğimiz şeklinde şeyler var. Bu sıvı ya arkadaşlar. Şu şekilde bu sıvı. Buna göre bu daha da sıvı. <clears throat> Bu daha da sıvı. Ondan sonra bu şekilde arkadaşlar. Şeyi de belli ettirdim. Şeyi de belli ettirdim zaten. Açıkladım sıvı olduğunu. İçini merak ettiğinizde söyledim bu şekilde. Olay bunlardan ibaret. Elimde yağlandı bu arada. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olmadıysanız hala kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıkla, hoşça kalın.